Antalya'da yaşıyorum, 52 yaşındayım. Uzun bir süre rehber öğretmen olarak çalıştıktan sonra, bireysel danışmanlıklar yaptıktan sonra şu anda nefes kampları, nefes seansları, yine aynı şekilde aile danışmanlığı ve öğrenci koçu olarak çalışmaya devam ediyorum. Nefes alarak doğuyoruz, nefes vererek gidiyoruz. Sonuçta yaşam dediğiniz şey iki nefes arasındaki macera. Bizim yanımızdan hiç ayrılmayan, hep bizimle olan tek şey var: nefes. Reiki, biyoenerji çalışmalarına başladım. Orada nefesle tanıştım. Sonra bu süreçte regresyon, aile dizilimi vesaire komple tüm hepsine şöyle bir baktığım zaman köprüler vardır, kemerli köprüler vardır. Bu köprülerde son taş kilit taşıdır. O taşı koyduğunuz zaman eğer doğruysa, doğru şekilde yerleştirildiyse köprü sapasağlam yüzyıllar boyu ayakta kalıyor. Eğer yanlış konulmuşsa köprü yıkılıyor. Ve ben nefesin o son kilit taşı olduğunu gördüm. Hayatınızda her ne varsa, artı ya da eksi, bunun tamamen sorumluluğunu alabiliyorsanız birlikte çalışalım diyorum.
İyi günler Üniversite TV izleyenleri. Bugün gene çok değerli bir konuğumla beraberim. Sayın Nuray ARDIÇ, nefes koçu bizimle beraber. Hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız efendim?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de çok iyiyiz. Biraz kendinizden bahseder misiniz efendim?
Tabii. Antalya'da yaşıyorum. 52 yaşındayım. Uzun bir süre rehber öğretmen olarak çalıştıktan sonra, bireysel danışmanlıklar yaptıktan sonra şu anda nefes kampları, nefes seansları, yine aynı şekilde aile danışmanlığı ve
Çok güzel efendim. Nefesten bahsettik. Nefesin öneminden biraz konuşmak istiyorum. Nefes insan hayatında çok önemli bir şey efendim, değil mi? Nefes, bize ondan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi nefes önemliden daha önemli bir şey bence. Çünkü bir nefes alarak doğuyoruz, nefes vererek gidiyoruz. Sonuçta yaşam dediğiniz şey iki nefes arasındaki macera. Bu iki nefes arasında neler yaşadığımızla alakalı ve bizim yanımızdan hiç ayrılmayan, hep bizimle olan tek şey var: nefes. Her an hayatımızın içinde, yanımızda, yanı başımızda nefesle sürekli beraberiz ve hem fizyolojik hem psikolojik her açıdan nefes, <laughs> her açıdan nefesi her alanda bizimle birlikte ve son derece etkileyici.
Evet, her açıdan, evet. Bizi tamamlıyor efendim, değil mi? Peki bu nefes koçluğunu niye seçtiniz efendim? Nasıl oldu bu süreç? Nasıl başladı?
Şöyle, En baştan başlayacak olursak eğer ben bir sosyoloğum, toplum bilinci. Sonra aile danışmanlığını aldım ve toplumun en küçük yapı taşı aile. Ailenin içindeki bireyler, fertler ve onların problemleri bireysellik anlamında yaşam koçluğu başladı, öğrenci koçluğu başladı vesaire, onlara yöneldim. Sonra tüm bunlardan sonra başka bir şeyler var dedim. Yani yetmiyor bu. Danışanlarımla çalışmalarımda eksik kalan sanki bir şeyler oluyor gibi geldi ve orada EFT girdi devreye, NLP girdi devreye. Daha sonrasında dedim ki biz sadece zihinden ibaret değiliz. Biz bedenlenmiş ruhlar olarak bu ruha da iyi gelecek bir şeyler olmalı. Ruhu da işin içine dahil etmek gerekiyor bütünsel baktığımız zaman. Orada işte Reiki, biyoenerji çalışmalarına başladım. Nefese başladım. Orada nefesle tanıştım. Sonra bu süreçte regresyon, aile dizilimi vesaire komple tüm hepsini şöyle bir baktığım zaman şu eski köprüler vardı, yani tarihi köprüler vardır, kemerli köprüler vardır. Bu köprülerde son taş kilit taşıdır. O taşı koyduğunuz zaman eğer doğruysa, doğru şekilde yerleştirildiyse köprü sapasağlam yüzyıllar boyu ayakta kalıyor. Eğer yanlış konulmuşsa köprü yıkılıyor. O son taşın konulmasıyla. Ve ben nefesin o son kilit taşı olduğunu gördüm. Kendi hayatımda da, danışanlarımda da, çevremde de, alanda çalışan diğer arkadaşlarımda da aynı şeyleri görünce dedim ki evet, nefes kilit taşı.
Nefes bir yana çok güzel bir şeye parmak bastınız. İnsanın özünü keşfetmesi değil mi? Kendini tanımlaması diyebilir miyiz?
Evet, evet, aynen. O kadar güzel söylediniz ki benim kamplarımın adı da Öze Dönüş Kampı'dır.
Çok güzel. Biraz bahsetmek ister misiniz kamplarınızdan, eğitimlerinizden?
Çünkü tabii ki çok mutlu olurum. Kamplarımız, ben kışın kamp yapmıyorum çünkü kışın doğada olamıyoruz çok fazla ve ben doğada olmayı çok önemsiyorum. Çünkü nefes dediğimiz şey doğal olan nefesten bahsediyoruz. Nefesin doğal olanından bahsediyoruz. Hani doğrusu yanlışı yok nefesin. Herkes eğer hayattaysa hepimiz şu anda ister göğüsten, ister diyaframdan, isterseniz limitli alın, kısıtlı alın vesaire bir şekilde hayattayız. Doğrusundan yanlışından çok doğalından bahsetmek istiyorum. Nefesin doğalından bahsedeceksek de bizim gerçekten doğal ortamda bunu deneyimlememizin önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla da Nisan, Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim, Kasım aylarında bahar kampları düzenliyorum.
Çok güzel.
Temmuz, Ağustos'u Antalya'da yaşıyor olmaktan dolayı <laughs> atlıyorum çünkü Antalya'da Temmuz, Ağustos ayında nefes almak biraz zorlaşabiliyor sıcaktan, nemden.
Doğru, haklısınız.
Kamplarımız 4 gün sürüyor. 3 gece 4 gün sürüyor. Dolu dolu. Her gün en az 2 nefes seansının yapıldığı, Birçok destekleyici, eğitici, içinde programların olduğu, keyifli, neşeli, çok eğlenceli zamanların olduğu. Geri bildirimlerden zaten şeye baktığınız zaman,
Evet, onun da bilgisini verelim.
evet, Nefes Nuray ARDIÇ Instagram adresimiz.
Evet.
Instagram adresimizden geri bildirimlere baktıkları zaman görecekler videolarımızdan. Çok güzel farkındalıklarla dönüyor arkadaşlarımız.
Ne gibi farkındalıklar oluyor efendim? Geri dönüşleri oldu şu ana kadar kamptan sonra aldığınız? Mutlaka çok olumlu geri dönüşler olmuştur.
Çok güzel. Yani beni en çok besleyen şeylerden birisi bu geri bildirimler. Şöyle, günlük hayatın koşuşturması içinde atladığımız en önemli şey kendimiz. Kendimizi bulamıyoruz, kendimizi göremiyoruz.
Hı hı.
Kendimizden uzaklaşıyoruz. Ve biz buradaki kameraların hep dışarıya doğru baktığını, hep dışarıyı görmesi gerektiğini, dışarıda ne olup bitiyor, orada o var, bu bunu yapmış, işte kırmızı giymiş, saçı şöyle vesaire, tamamen dış dünyayla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ama gözlerimiz mesela enerji çalışmalarında ya da meditasyonlarda biz gözleri niye kapatırız? Dışarıyla bağlantıyı kesmek için, içimize dönebilmek için. Şu gözlerimizi kapatıp kendi kalbimize dönebildiğimiz zaman, kendi içimize, özümüze dönebildiğimiz zaman, kendimizle buluşup karşı karşıya yüz yüze gelebildiğimiz zaman inanılmaz bir farkındalık oluşuyor.
Çok güzel söylediniz.
Ve kamp, çok özür dilerim.
Evet, evet.
Ve kamplarda gördüğüm kadarıyla, ki benim tecrübelerimde, kendi edindiğim tecrübeler de öyle, kendini buluyor insanlar. Ve benim amacım da bu zaten. Herkesi, gelenleri kendiyle buluşturmak, özüyle buluşturmak, kendi kendine yarenlik etmelerini sağlamak.
O zaman şöyle faydalarından kısaca bahsedebilir miyiz nefesin?
Tabii ki birini söyledik zaten ve en önemlisini, çok temel olan bir şey.
Evet, biriniz.
Çünkü kendini bilmek için insanoğlu bu dünyaya geliyor, kendini bulmak için geliyor. Kendi deneyimlerini oluşturup onların sonuçlarıyla, tecrübelerle yola devam etmek, yapabileceğinin en iyisini yapmak için bu dünyaya geliyor. En önemlisi bu. Bir diğeri psikolojik olarak inanılmaz bir duygu sağaltımı yaşanıyor kamplarımızda. Daha önceden yaşanmış travmalar, problemler, sıkıntılar, bastırılmış, ötelenmiş, görülmek istenmemiş birçok şey bir anda ortaya çıkıyor ya da hiç farkında olmadığı, yaşarken ondan nasıl etkilendiğini hiç bilmediği durumlar ortaya çıkıyor ve bugün için yaşadığı bir problemin duruyor ve düşünüyor. Sebebi bu muymuş diyor. Bunun farkına varıyor. Dolayısıyla inanılmaz bir farkındalık gelişiyor. Üçüncüsü, Doğal nefesi deneyimliyorsunuz. Gerçekte nasıl olduğunu deneyimliyorsunuz ve bu ayrı bir farkındalık, başka bir farkındalık. Dördüncüsü, nefesinizle sizin kendinize neler yapabileceğinizi görüyorsunuz. Fizyolojik olarak, bedensel ağrılarınızla alakalı, psikolojik olarak neler değişiyor hayatınızda, bakış açınızda, hislerinizde, duygularınızda ve zihinsel olarak berraklaşıyorsunuz. Daha berrak, daha net bir görüşe zihinsel olarak sahip olmak. En önemlisi de şöyle bir duruyorsunuz ve yani huzuru, o mutluluğu çok uzakta aramaya gerek yok. Buradayım. Ekstra hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bu bende zaten. Hani bunu görmek, bir anlığına bunun tadına varmak, keyfine varmak inanılmaz güzel.
Çok güzel de ifade ettiniz. Peki bu işin zorlukları nelerdir efendim?
Teşekkür ederim. Benim için, herkes için <laughs> farklı olabilir. Benim için en büyük zorluk bu olay. Biliyorsunuz videolar çekiyorum. Bir takım bilgiler oradan aktarıyorum. Ben kameraya konuşamayanlardanım. <laughs> Ben insanlarla birebir iletişim kurmayı seven, tepki almak isteyen, tepkiye istinaden karşılığında bir şey veren kişilerden olduğum için biraz herhalde yaşımızdan dolayı daha bir geri kafalıyız bu konuda. <laughs> Teknolojiyi çok hızlı yakalayamadık belki.
Estağfurullah.
İşimin en zor kısmı bu diyebilirim ama tabii bununla beraber bu olayı, nefes olayını, danışmanlık olayını, bir psikoloğa gitmeyi ya da psikiyatriste gitmeyi son derece banal bulan ya da ne bileyim işte nefes alamıyor muyuz biz? Ne yani biz yanlış mı nefes alıyoruz? Yani öldük de haberimiz mi yok? Gibi yazılar geliyor bazen. Elimden geldiğince onları anlatmaya çalışıyorum. Ve şöyle bir şey oldu. Son yıllarda çok fazla bir nefesle ilgili bir farkındalık oluştu. Bu çok güzel. Bunlar bazı insanların da dikkatini çekti bu alan. Alandan olmayan çok insanın bu alana yönelmesine sebep oldu. Maddi ya da manevi sebeplerden dolayı. Alanda olanlar zaten birçok şeyin farkında. Alan dışından bu alana dahil olan insanların da birçok hatası oldu. Bunlar tabii ki hepimize mal oldu. Umuyorum ki alana dahil olan, bu alanda çalışmak isteyen herkes kendini çok iyi yetiştirir. Çünkü alandan olmayıp çok iyi işler yapan insanlar da var. Çok takdir ettiğim insanlar da var. Umuyorum kendilerini yetiştirip bu alanda çalışacaklarsa daha donanımlı bir şekilde gelirler. Biraz orada zorlanıyoruz.
Peki bu noktada size bir soru sormak istiyorum. Bu mesleği seçen insanlar hangi donanıma sahip olması lazım? Nasıl ayıracağız?
Şimdi Şöyle bir şey anlatayım. Bir zaman Kumluca'da, Antalya'da şey vardı. Bir seminer vardı. Arkadaşlarımla gidelim dedik. Bir aile danışmanının bir semineriydi. Ben arkadaşlarımı aradım. Dedim ki gidelim, falanca kişi geliyor. Ondan sonra dedi ki arkadaşım, ya dedi işte dedi kaçıncı eşinden ayrılmış dedi. Ben dedi gidip onu mu dinleyeceğim dedi. Ben de dedim ki bu onun özel hayatı. Dolayısıyla bu beni ilgilendirmiyor. Benim onun bilgisine ihtiyacım var. Benim onun tecrübesine ihtiyacım var. Vakaya ihtiyacım var. Onun yaşadığı vakalara ihtiyacım var. Ben onu almaya gidiyorum dedim. O şekilde gittim. Birçok insan zannediyor ki bizler böyle bu işlerle uğraşıyoruz ya, erdik. Hani hiç sinirlenmiyoruz, üzülmüyoruz. Bizi artık hiçbir şey etkilemiyor. Böyle bir hayatımız <laughs> olduğunu zannediyorlar. Hiç öyle değil. Biz de insanız ve çok inişler çıkışlar yaşıyoruz. Üzüntüler yaşıyoruz, öfkeleniyoruz. Bunlar bizim için de geçerli. Sadece tek farkımız biz bunları daha kolay, daha minimalize bir durumda yaşayıp geçmenin yolunu bulduk. Bu alanda çalışacak olan kişilerin öncelikle, ben demiyorum ki herkes kendini işte ermiş durumuna getirsin. En azından minimal seviyede kendi hayatında uygulayabiliyor olmasını sağlamış olması lazım. Bu alanda gerçekten çok fazla emek var. Çok fazla gelişim var. Kişinin kendini geliştirmesi şart. Bu bugün aldığınız eğitim, yarın aldığınız 3 tane eğitimle biten bir durum değil. Ben hala takip ediyorum bütün eğitimleri ve alıyorum. Kimin neyi nasıl anlattığını, benden başka, benden farklı bir tek bilgiye sahip mi, ben ondan ne alabilirim diye hala kendimi geliştirmek için uğraşıyorum. Hiçbirimiz tam ve bütün bilgiye sahip olamıyoruz zaten. İlla ki eksiklerimiz olacak. Gelişime açık olmaları lazım. Gerçekten inanmaları lazım yaptıkları işe ve sevmeleri lazım. Çok sevmeleri lazım. Çünkü dışarıdan böyle bakıp da aa ne güzel işte geziyorlar, kampa gidiyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar diye bir şey yok. Büyük bir sorumluluk. Orası büyük bir sorumluluk. Gelen 20 kişinin, 30 kişinin sorumluluğunu almış oluyorsunuz. Dolayısıyla o sorumluluk bilinciyle hareket etmek gerekiyor. Bu alanda çalışacak olan, gelmek isteyen, dahil olmak isteyen arkadaşlarımın kendini geliştirmeye açık, hep öğrenci modunda kalabilecek, sabırlı <laughs> ve sorumluluk alabilecek insanlar olmasını tavsiye ederim.
Peki size bir soru sormak istiyorum efendim. Sizce başarı nedir?
Başarı.
Başarı çok konuşulan, çok fazla üzerinde yorumlar yapılan bir şeydir. Bununla ilgili de bir sürü şey anlatabilirim ama hiçbirinin bir önemi yok şu an benim anlatacaklarım gözünde. Sadece ve sadece insanın gerçekten hiçbir şeye bağlı olmadan, hiçbir sebebe veya sonuca bağlı olmadan, şu olursa böyle olursa vesaire demeden salt kendiyle, kendi kendine mutlu olabilmesidir.
Bütün mesele bu aslında değil mi efendim?
Bütün mesele bu zaten. Kendinizle olabilmeniz bütün mesele. Kendi gözlerinizin içine bakabilmeniz, o aynada makyaj yapmak için ya da saçınızı başınızı düzeltmek için <laughs> veya geçerken bir bakış değil. Hani o gözün içine, direkt içine, ta içine kendinize bakabilmek.
Ve olumlamalar yapabilmek değil mi efendim?
Elbette olumlamalar, afirmasyonlar kullanılabilir ama bunu dilinizle değil ya da zihninizle değil. Şuradan yapabiliyorsanız, burası onay veriyorsa o zaman oluyor. Yani o zihinden yürüyüp, zihin size matematikte lazım, matematikle ilgili <laughs> işlemlerde lazım. Ama buranın yaşamla ilgili, mutlulukla ilgili, hayatla ilgili, keyifle ilgili her şeyin buranın onayından geçmesi gerekiyor. Burası onay verdiği zaman sıkıntı yok.
Kendi özümüz, kendi kalbimizden geçmesi gerekiyor değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel söylediniz. Peki bugüne kadarki en büyük başarınız neydi efendim?
En büyük başarım.
Evet, bir paylaşmak ister misiniz?
En büyük başarım kendimi bulduğum zamandı.
Ne kadar güzel.
Kendimi bulduğum zamandı, kendimle yalnız kaldığım zamandı. Bir dip depresyonda Mevlana'yı anladığım zamandı. <laughs> Hiçlikten bahseder. Hiçliğin ne olduğunu deneyimlediğim zamandı. Kendi kendime ve şükürle çıktığım bir depresyondu. İyi ki girmişim. Sanırım hayatımda bir ya da iki kere girdim depresyona. Giremiyordum. Depresyona vaktim yoktu çünkü. <laughs> Çok hızlı hareket eden, çok hızlı bir hayatın içinde tempoda yaşayan biri olarak en büyük başarı buydu benim için.
Bravo size. Yani sizi çok takdir ettim.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Dediğiniz gibi bu mertebeden, dediğiniz gibi onu yaşayıp bu noktaya gelebilmek, özünüzün farkında olmak, gerçek mutluluk bu olsa gerek.
Teşekkür ederim.
Sizi motive etti bahsettik. Bu geri bildirimler değil mi? Bu insanların mutluluğu, bu süreçten sonra gelen geri bildirim, bunlar sizi motive ediyor değil mi?
Evet. Evet. Hı hı. Aynen öyle. Seanslar sırasında, bireysel seansımda, nefes seansında ya da kamptaki seanslar sırasında insanlar seanstan kalkınca ben her seferinde hoş geldiniz diyorum. Çünkü her seanstan sonra başka biri olarak geliyorlar.
Yeni ben ortaya çıkıyor değil mi? Ne kadar güzel.
Evet, hoş geldiniz diyorum. Hoş geldinizden sonra hepsinin gözlerinin içine bakıyorum. Yüzlerine bakıyorum. O ışıltı var ya, Öyle bazılarının böyle dipte böyle hüzünle, üzüntüyle, bir sürü şeyle çıkabilir ama o ışıltı var. Ben o ışıltıyı gördüğüm anda hem yaptığım işten çok daha fazla keyif alıyorum, hem de gerçekten çok motive oluyorum.
Çok güzel. Bu işte bir istediğiniz bir konum mertebesi var mı efendim? Yani paylaşmak ister misiniz?
Bir konum mertebe yok. Konuma ya da mertebeye ihtiyaç yok. <laughs> Çünkü bu iş öyle konumluk mertebelik bir iş değil.
Güzel.
Ben yapabildiğimin en iyisini yapmak istiyorum. Dokunabildiğim kadar çok insana dokunmak, onların da bana dokunmasını istiyorum. Yani birbirimizin ruhunu tanıyalım istiyorum. Birbirimizin gözlerine baktığımızda birbirimizi görelim istiyorum. Çoğu zaman konuşmadan anlaşılsın istiyorum birçok şey.
Güzel.
Tabii ütopik geliyor biraz şu anda.
Evet. Peki hayalleriniz nedir bu meslek hayatında? Bir hayalinizi paylaşmak ister misiniz?
<laughs> Çok şey olmayacaksa kendime ait bir yerde tamamen doğanın içinde kendi kamplarımı organize etmek ve orada yaşamak istiyorum. Tavuklarımla, kedilerle, köpeklerle, kuzularla, kendi yetiştirdiğim organik işte domatesimle, salatalığımla, biberimle ben orada yaşayıp kamplarımı orada yapıp herkesin oraya gelip orada o doğal yaşamı deneyimlemesini, doğal nefesi deneyimlemesini, içine çekmesini, kendiyle buluşmasını, aracı olmayı istiyorum. Hayalim bu.
Evet. Peki güçlü yönleriniz nelerdir? Böyle tanımlarsak şayet sahip olduğunuz bu ne kadar güzel şeylerden bahsettiniz.
Hı hı.
Ne kadar güzel şeylere sahipsiniz. Kendi özünüzden bahsettiniz.
Estağfurullah.
Kendi öze dönmek. Bu güçlü özelliklerinizi tanımlayabilir misiniz?
Güçlü özellik diye şöyle diyebilirim. Ben çok inatçıyım. Törpülemeye çalıştığım yanlarımdan da biridir aslında. Hem güçlü, güçlü bir yanımdır hem de törpülemeye <laughs> çalıştığım yanlarımdan da biridir. İnatçıyım. Ben bir şeyi yapmaya karar verdiğim zaman onun peşine düşerim. Çok demotive olduğum zamanlar olmuştur. Çevrem tarafından, yakınlarım tarafından olumsuzluklar ortaya konmuştur. Ama ben bir şeye karar verdiysem ben bunu yaparım. Elimden gelenin de en iyisini yapmaya niyet ederim her seferinde. Çok şükür bugüne kadar da hep böyle oldu. Ve meraklıyım. Okumaya, araştırmaya, deneyimlemeye, peşinden gitmeye merak ediyorum. Nedenini merak ederim, sonucunu merak ederim. Dolayısıyla da biraz araştırma yapmaya itiyor bu durum. Bu da çok şey kattı bana açıkçası.
Bir de size bir şey söylemek istiyorum. Günlük koşuşturma içinde, günlük zorluklar içinde insanlar kendine vakit ayırabiliyorlar mı? Yani bu nefes açıkçası ne kadar olsa bile insanın 5 dakika veya 10 dakika olsa o kendini dinleme, o nefesle buluşabilme önemli değil mi?
Aynen, çok önemli, çok önemli, çok önemli.
Günümüz şartlarında.
Hani kendine vakit ayırmaktan kastınız ne bilmiyorum ama
Kendiyle baş başa kalmak.
o yok yani şu an gördüğüm kadarıyla.
Yok değil mi şu anda? Az
Kendine vakit ayırmaktan kastı şu anda insanların oturup telefonu eline alıp takılmak, işte sosyal medyada veya ne bileyim ona göre başka yerlerde takılmak. Şimdi bunu şey olarak görüyorlar, kendi kendine kalmak olarak görüyor çoğu insan. Ben danışanlarımdan en çok bunu duyuyorum çünkü. Diyorum ki hayır, her şeyden uzak, kendini her şeyden arındırıp kendinle kalmak. Bütün o çeldiricilerden, yoldan çıkaran her şeyden arınmış bir şekilde sadece kendinle olmak. Bunu çok iyi anlayamıyor çoğu insan çünkü gerçekten deneyimlemiyorlar. Benim anlatmaya çalıştığım en çok bu oluyor. Gerçekten onu bir kere yakalasanız diyorum, o keyfi tatsanız bir kere, orada bir kalabilseniz. Sadece 3-5 dakika, hani 10 dakikaya bile değil, 3-5 dakika bunu başlasanız, deneseniz gerisi zaten gelecek. Kendinle yarenlik etmenin ne kadar keyifli olduğunu anladığında gerisi zaten gelecek. Ve bu ayıracağınız 3-5 dakikada tüm gününüze sirayet edecek. Ne kadar önemli aslında. Neden gidip de bir hap alasın, ilaca bağımlı olasın, onu yapasın, bunu yapasın? Farkındalığını yükselt, biraz daha kendine dön, biraz daha özüne dön, biraz daha sevgiden yürü. Sevgi temelli düşüncelerden yürü. Sevgiye odaklı ol. O zaman birçok şey kendiliğinden yola giriyor zaten.
Kendini sevmekle alakalı tabii bütün bunlardan sonra o özü keşfettikten sonra kendinizi seviyorsunuz.
Evet.
Bu çok önemli. Nefesle birlikte çok güzel altını çizmek istedim bunu.
Evet.
Çok güzel şeye parmak bastınız.
Teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilere söylemek istediğiniz nelerdir efendim?
Söylemek istediğim, çok büyük bir çabaya gerek yok. Hayat sürekli bir çabalayarak olan bir şey değil aslında. Güncel veya güncel tabirle söylendiği gibi akışta olmak diyoruz ya. İşte o akışta olmak aslında biraz kendine inanmak, kendini bilmek, kendini görmek, kendiyle beraber olan her şeyi de neye inanıyorsanız, Yaradan'ın, Allah'ın, neye inanıyorsanız siz, enerji diyorsanız o, onun yoluna çıkardıklarını artı ya da eksi olduğu gibi alıp kabul etmek, hayatı olduğu gibi alıp kabul etmek. Bu noktaya birazcık yoğunlaşıp kendilerini buraya çekebilirlerse çok daha mutlu, çok daha keyifli bir yaşam süreceklerinden eminim. Küçük bir şey anlatmak istiyorum izniniz olursa.
Lütfen, lütfen.
Antalya'da yaşıyorum demiştim. Uçakla gelirken şimdi Antalya'dan uçak hareket etti. Tabii hızlanması lazım. Tam hızlanacak, böyle asfalta sürtüyor tabii, bir direnç var orada. O dirençle beraber o kadar çok zorlanıyor ki sonra havalandık. Direnç yok. Direnç ortadan kalktı, sürtünme ortadan kalktı ve Bir anda böyle inanılmaz bir rahatlama. Şimdi düşündüm. Dedim ki işte bu, yani hayat böyle. Sürekli bir mücadeleyle, sürekli bir böyle dirençle, sürtünmeyle biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunun kolaylıkla olabilmesi de mümkün aslında. Bu kadar çok çatışmaya girmeden, bu kadar çok mücadele etmek zorunda kalmadan. Niye mücadele ediyoruz? Elimizde bir tane bir şeyimiz var, daha iyisi olsun diye mücadele ediyoruz. Ama elimdekinin bana ait olması, benim olması, yani bununla mutlu olmayı başarmak o şeyi azaltacak. Baskıyı azaltacak. Olanı olduğu gibi her haliyle alıp kabul etmek. Her neyse, artı ya da eksi. Ve danışanlarıma ilk söylediğim şartım, benimle çalışmak istiyorsanız, hayatınızda her ne varsa, artı ya da eksi, bunun tamamen sorumluluğunu alabiliyorsanız birlikte çalışalım diyorum. İşte bunların hepsi birbirleriyle bağlantılı. Kendinizi sevgiyle açtığınız zaman çok şey belki de kendiliğinden yola girecek.
Evet, akışta.
Akışta.
Çok güzel. Ben çok teşekkür etmek istiyorum size.
Rica ederim.
Çok güzel bilgileriniz, donanımlı bilgileriniz için çok memnun kaldım sizden.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Daha sonraki programlarda tekrar sizle olmak dileğiyle. Çok teşekkür ederim efendim.
İnşallah. Çok mutlu olurum.
Çok sağ olun.
Gençleri çok seviyorum ve çok güveniyorum.
Teşekkürler.
Lütfen, lütfen farkındalığınızı yükseltin. Lütfen kendinizin değerini bilin. Siz değerlisiniz.
Evet.
En az diğerleri kadar.
Evet. Çok güzel.
Diğerlerinin de değerlerini bilin. Sizin dışınızdaki herkes de çok değerli.
Çok güzel.
Bence son <laughs> araya sıkıştırmak istediğim son bir şeydi.
Evet. Evet, evet. Dediğiniz gibi gençlerin değerini bilmesi lazım diye düşünüyorum.
Hı.
Umut, kendini sevme ve her zaman olumlu düşünme dile getirmek istiyorum. Çok sağ olun efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet, Üniversite TV izleyenleri, bir sağlıklı programında sonuna geldik. Sizinle tekrar değerli konuklarımla tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.